Meme kanseri yerleşim yerine göre bazen çok kolay belirti verebiliyor. İşte memenin üzerinde olan bir kitle, bu kitle eğer yüzeyelse bunu çoğu hastamız fark edebiliyor. Ama derinde yerleşiyorsa bunu fark etmek uzun zaman mümkün olmayabiliyor ve hastalık ilerleyebiliyor. Onun dışında koltuk altında olan bir kitle yine meme kanseri açısından çok çok önemli. Bir lenf bezesi olması, bir şişlik olması mutlaka önemsenmeli. Bunların dışında meme başından olan özellikle kanlı akıntı, yine meme başında içe doğru çökme ve memede böyle portakal kabuğu şeklinde inflamasyon, enfeksiyon düşündüren bir görüntünün olması meme kanserinin en önemli, en sık gördüğümüz belirtileri olarak söylenebilir. Ama birçok meme kanseri e, taramalarla saptıyoruz. E, belirti vermeden işte derinde yerleşen veya çok daha küçük boyutlarda olan e, meme kanserlerini mamografi taramalarıyla saptıyoruz. Bu yüzden e, kendi kendimize meme muayenesi çok önemli. Yine doktor muayenesi çok önemli. Ama rutin mamografi yöntemleri da belki çok daha önemli diyebiliriz.